Bugünkü videomuzda patlamış bir hoparlörün körük lastiğini değiştireceğiz. İnternetten sipariş ettik. Daha önceki körük lastiğimiz lastikti bildiğimiz. Ama bu böyle bir süngerimsi bir yapısı var. Yani bilmiyorum, pek memnun kalamadım ama piyasada maalesef bunun daha iyisi yoktu. Bu şekilde yapıştıracağız bunu. Önce bir güzelce temizliyoruz. Buradan arındırıyoruz. Görüldüğü üzere elimizden geldiği kadar temizlemeye çalıştık. Daha da çok temizleyebilirdik yalnız biraz pürüzlü olması daha iyidir. Yani yapıştırıcı tutsun diye. O açıdan temizledik elimizden geldiğince. Bu şekilde kalan kısmını da temizledik böyle. Arka kısmı. Hoparlör bu şekilde. Körük lastiklerimiz bu şekilde. Gitti gidiyor muydu acaba? N11 miydi? Sitesinden sipariş ettik. Öncelikle şunu bali ile yapıştıracağız. 5 dakika bekledikten sonra körük lastiğimizi takacağız. Körük lastiğimizin önce yapıştırmadan önce oturup oturmadığını kontrol etmek lazım. Boyutuna göre sipariş etmek lazım. Önce şöyle bir takalım bir kaba taslak. Yerine oturuyor mu oturmuyor mu diye. Altını üstüne. Biraz küçük geliyor gerçi ama o kadar da küçük değil. Yani şöyle bir yarım santim kadar daha büyük olsaydı eğer daha iyi olurdu. Şu iç tarafı güzelce oturdu. Bence oturdu, yani sıkıntısı yok. Dış tarafı da oturdu. İç tarafı aslında. Şunları böyle önce bir yapıştırıcısını vuracağız. 5 dakika bekledikten sonra körük lastiğimizi yapıştıracağız. Çünkü bu bali içerisinde böyle nasıl söyleyeyim size, çeşitli bir madde olduğu için yani şu lastiği eritebiliyor, yamultabiliyor. Onu size söyleyeyim. <clears throat> Şöyle bir yapıştırmakla, daha doğrusu yapıştırıcımızı yapıştırmakla başlayacağız. Şu şekilde ne az ne çok. Yanlış tarafı çok kötü, onu nasıl yapıştıracağız? Dur aktı en azından.
İç tarafına aktı, sıkıntı yok. Körük lastiğimizi yapıştırdık. Yapıştırma esnasında gösteremedik sizlere çünkü bali, yani biz burayı yapıştırmaya başladığımız an tekrar geri dönüp aynı yere geldiğimiz zaman kurumaya başlıyordu. O yüzden biraz acele ettik. Videoyu çekemedik o esnada ama dediğim gibi şu an körük lastiğini yapıştırdık zaten. Şu şekilde kurumuş halde ama tabii ki tam kurumamış. O esnada şu şekilde elinizle bastırın ya da olmadı şöyle elinizde bir aparat varsa şunun gibi. Şöyle yavaş yavaş. Özellikle şu görünmeyen, elinizin ulaşamadığı yerlere çok dikkat edin ki orada patlaklar olmasın. Şu şekilde yapıştırırsınız. Havada olmamasına dikkat edin. Şöyle her tarafının yapıştığından emin olun. Gerekirse çok ince bir kat daha yapıştırmacı, yani bali falan şuraya dökmeyi düşünüyorum. Daha sağlam olsun. Şu alt kısımlarını hafif bastıralım. Ondan sonra dediğim gibi bali çok hafif, çok hafif bir şekilde daha çok güçlendirmek adına şu şekilde sürüp dağıtmak istiyorum. Umarım körük lastiğe zarar gelmez. Çünkü dediğim gibi şunda bir böyle bir şey var. Sanki eritiyor gibi bir hal var yani şu balide. Özellikle plastik ve süngerimsi maddelerde o şekilde. Fazla şey olmasına gerek yok. Buralara dağılabilir. Önemli değil. Zaten yumuşak bir yapıya sahip olduğu için yani bali kuruduğu zaman pek fazla böyle şey yapmaz yani. Hoparlörünüze zarar vermez. Şöyle damlatarak. Bu arada baliden başka sanırım yapıştırıcı olmuyor. Yani bu biraz kalıp kuruduktan sonra çok daha iyi yapışıyormuş. Bunu körük satan firmaya sordum. O şekilde bilgi verdi. Bir de sanırım Derbi adında bir yapıştırıcı varmış. Onu da kullanabiliyormuşuz. Ama bizdeki Bali. Reklam olsun olmasın bizi ilgilendirmez zaten. İşimiz görülsün de.
Keşke olmasaydı. Ama maalesef bu yapıştırıcının şeyini söylemek zorundayız. Sizler için. Bunu da şöyle bir 10 dakika bekletelim. Ondan sonra şu çevresini yapıştıracağız. Yani daha burayı yapıştırmadık. Şöyle göstereyim. Daha burasını yapıştırmadık. Etrafı daha yapışmamış. Sadece iç tarafını yapıştırdık. 10 dakika daha bekletip şu an yapıştırıcımız kurudu. 1 saattir bekliyoruz. 1 saat içerisinde ancak kuruyor. Şu an ikinci aşamaya geldik. Üst tarafını dediğimiz gibi tarafını yapıştırmaya başlayacağız. Ama öncelikle yapıştırdıktan sonra video kaydını alacağız. Çünkü yardım etmesi gerekir. Samet, kameraman diyelim.
Kameraman. Hayır, kameraman değil. Kanalın sahibi.
Kanalın sahibi. He. Yapıştırdıktan sonra tekrar videomuzda olacağız. Evet, körük lastiğimizin dış kısmını da yapıştırdık şu an. Hala kurumamış. Bunu biraz ıslak vurduk sanki ama yapacak bir şey yok. Bayağı bir zor çünkü. Yani bir tarafını şey yapmaya çalışırken, yapıştırıcısını vurmaya çalışırken diğer taraf yapışıyordu. Bayağı zahmetli oluyor. Bunu sadece bir kere yapabiliyorsunuz. Çünkü körük lastik yapıştırıcıyla karşılaştığı zaman eriyebiliyor. Yani bazı taraflar dengesiz oldu. Onu ayarlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda şunu rahat gidip gelmesi lazım. Bunu kontrol etmeniz lazım. Körük lastiğini sıfırlamadım. Şurada biraz bir pay var. Dediğim gibi yarım santim küçük almıştım. Çünkü yoktu istediğim ebatta. Yani 20,5 olması gerekirken ben 20 santim çapında almıştım. Bunu görebildiğim için o şekilde aldım. Yine de işimi görür herhalde. Bunu bir gün boyunca bekleteceğim. Ondan sonra testini yapacağım, zorlayacağım. Yani hemen buna ses vermek istemiyorum. Bir gün boyunca rahat rahat dursun. Ondan sonra en sonda şu kağıt gibi duran kısımlar var. Şu vidaların olduğu yerler. Mesela şu nerede o? Şurada bir yer var. Burasını deleceğiz bu şekilde. Matkapla gerekirse. Ama tabii kuruduktan sonra şu an ben dokunmak istemiyorum. Onları da şuraya şu şekilde yapıştırdıktan sonra hoparlörümüz hazır hale gelecek.
Yani işlem bu kadar olacak işte. Şu an bunun da bir yarım saat kurumasını bekleyeceğiz. Daha doğrusu bir saat. İyice kurusun, ondan sonra yapıştıracağım. Şimdi videoyu durduruyoruz. Evet, bir saatimiz geçti. Üstteki körük lastiğin yapıştırıcısı tamamıyla kurudu. Geldik şu çevresindeki kağıt aparatları takmaya. Onları şu şekilde takıp bununla tutturacağız. Bu şekilde iyi olur. Ve şimdi bu işlemi hep beraber yapalım. Şöyle konuşmanıza gerek yok. Yeter. Şu şekilde biraz bekleyelim. Şöyle kurumaya başlıyor yavaş yavaş. Hemen şunu vidaların şurasına denk gelecek şekilde bırakıyoruz. Ve bu aparatlarımızı yapıştırıyoruz. Şöyle dışa doğru gelsin. Dışa doğru sıfırlansın ki körük lastiğin üzerine geçmesin. Hemen ikincisini yapıştırıyoruz ardından. Ama dediğim gibi hata yapmayın. Geri dönüşü yok. Tekrar sökmek zorunda kalırsınız yani. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle. Hemen şöyle ikincisini de yapıştırıyoruz. İyice bastırdıktan sonra şu aparatlarımızı yapıştırıyoruz. Bunu sanki fazla içeri getirdik de körük üstüne geldi ya. Neyse, Allah'tan tam içeri getirmemişiz. Hemen diğerine başlıyoruz. Evet. Videoda çok konuşmuyoruz, farkındayız ama boş boş konuşmanın da alemi yok. Zaten bunun gereken şeyleri söyledik. Önemli noktaları zaten söylediğimiz gibi geri dönüşü olmayan hatalar yapmayın.
Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra hepsini çözüyorum. Şu masanın üzerine ters bırakıp üzerine ağır yük bırakacağım. Tabi buluncaya kadar bir şu an videoyu bir durduralım. Ondan sonra bakacağız duruma. Evet. Şu şekilde bizim bir güç kaynağımız vardı. Bayağı bir ağır. Nereden bakarsanız 30 kilo ağırlığında bu şekilde altına bıraktık. Bu şekilde en azından en üst tabakası bile çok sağlam bir şekilde yapışır. Ağırlığı bunları yamultmaz. Ondan korkmayın. Hoparlörümüz oldukça güçlü. Şimdi bunu da şöyle bir nereden bakarsanız bir saat falan bekleteceğiz. İyice yapışsın. Ondan sonra test aşamasına geçeceğiz. Anlaştı biraz. Evet, şu an neredeyse 1,5 saatimiz geçti. Şu ağırlığı üzerinden kaldırın. Ay ne biçim ağırmış lan. Eşek ölüsü. Of.
Bir de kırılıyor.
Hoparlörümüz tamam.
Tüh sallan buraya gidiyor.
Gördüğünüz üzere biraz odaklan, yavaş yavaş, fazla hareket ettirme acil bak. Gördüğünüz gibi her şey çok güzel. Şimdi elektrik tesisatımızı kurup bağlantıları yaptıktan sonra bunun testini yapacağız.